Selam Gaffur, ne yapıyorsun?
Aleykümselam.
Oğlum dursana yerinde. Bir de hiç hareket etmeden bu nasıl yürüyebiliyor?
O devlet sırları, tamam mı?
Tamam, şimdi benim acilen bir ev yapmam lazım.
He, köylerin evlerinde kal.
Lan eşşoğlu eşek köylerin evlerine kal. Manyak mısın oğlum ben? Namus diye bir şey var. Hem köylü milletin efendisidir.
Bana ne?
Nasıl bana ne oğlum? Neyse benim ev yapmam gerekiyor. Elinde eşyalar var mı senin?
Bak Doğan, bu önceki survival'a benzemez. Kendine bir şeyler topla ve ben sana talimat vereceğim.
Ne toplamam gerekiyor peki?
Bana 31 tane odun getirebilirsen sana göstereceğim.
Gerçekten mi? Çok kolay benim için 31 tane odun toplamak.
Gerçekten ya.
Şimdi bizim 31 tane oduna ihtiyacımız var. Aa, ile o orada bir yapı var. Evet. Geldik arkadaşlar. Burası neresi? Burası sinemaya benziyor çünkü panolar falan var. Vizyondaki filmler ne acaba? Bakalım benim filmim çıkmış mı? Ticket, yani bilet demek. Biletleri buradan alıyormuşuz. Ama şu an kapalı galiba. Oğlum kapalı dedik, sinemaya niye giriyorsunuz? Harbiden açık mı lan yoksa? Açalım şuraya bir. VC. Tuvalete giriyorlar. Gerizekalı mısınız oğlum? Sinema burada izlemiyor. Tuvalete giriyorsunuz şu an. Ayıp bir şeyler yapıyor arkadaşlar. İzlemeyelim. Gerisi TRT çocuklar. <laughs> Tamam, şu kapıları kapatalım. Hemen şunu da kapattık. Şimdi başka o ne? Oğlum anlaşılan bu seri çok tatlı geçecek. Çünkü etrafında binlerce bina var ve o ne? Otel mi orası ne? Oo, fosilya kullanıyor bu köyler. Gerizekalı mısınız? Ejderha fosil kullanıyor. Tamam, şu an konuşamadım ama önemli değil. Bize 31 tane odun lazım. Etrafımdakiler göz kamaştırıyor. Bizim sadece oduna ihtiyacımız var. Çünkü kendi evimiz yok abi. Yatacak yerimiz olması gerekiyor Minecraft'ın ilk gününde. Hani ultra zor moddayız. Hardcore değil. Belki hardcore'da dönüştürebilirim ama ultra zorda oynuyoruz şu an. Hemen şöyle elime 2 tane bloğu aldım. Crafting table çekmem lazım. Şu an çektim şöyle 8 tane, 4 tanesi yetiyor. Mükemmel. Tahta balta yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü taşa hala ulaşamıyoruz. Hemen şöyle çektim. Tamam. Teşekkür ederim. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle, hop hop da. Tamam. Bunu geri alabilirim. Buradan başlıyorum arkadaşlar. 31 tane tahta yapsak bize yeterli. Ağaçlar sizi kesiyorum ama özür dilerim. Kusura bakmayın. Eve ihtiyacım var.
Hı? Eve mi ihtiyacım var?
Evet, ev yapabilmem için odun toplamam lazımmış. Arkadaşım Gaffur öyle söyledi.
Peki o zaman beni de kırar mısın?
Oğlum gerçekten bu kadar istekli misin?
He ya.
Tamam, teşekkür ederim bayağı ağaç. Ağacın da ismini bilmiyorum. Ağaç diye koydum vallahi, kestim artık, bir bokuma yaramayacak. Tamam, şimdi 9 tane topladım. 9 tane 4 çarpı 36 tane ediyor ve bize 39 tane oldu toplamda. Bize hayli hayli yetiyor. 31 tane istemişti arkadaşım Bay Gaffur. Gaffur neredesin? Gaffur! Gaffur! Gerizekalı çiftçi köylü. Hiç mi akıl etmedin şuraya bir tane tahta koymak ha? Gaffur neredesin Gaffur? Gaffur! Gaffur neredesin? Yerden sesler geliyor ha, galiba şuralarda. En son şuradaydı çünkü. Hemen aşağı indim. Gaffur neredesin? Otlanıyor mu Gaffur? Şerefsiz Gaffur, sana ot verir. Aa bulur. Gaffur oğlum ben seni merak etmiyorum. Neredesin? Gözünü yanı yiyeyim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. İstediğin kadar odun topladım. Hatta fazlasıyla topladım. Ev talimatı ver, olur mu?
Bir şeyler daha lazım.
Ne lazım lan? Topladım işte istediğini.
Bana bir tane kırmızı ot.
Kırmızı ot olmaz oğlum. Kırmızı ot diye bir şey mi var?
Ya kırmızı güzel kokan bir tane ot var ya.
Kırmızı güzel kokan bir tane ot. Oğlum o çiçekten geri zekalı kırmızı ot mu olur manyak? Bak otlar bu yeşil. Şu karşımdakiler de çiçek. Hatta orada. Tamam, getireceğim sana. Önceki şu odunları al. Sana kırmızı ot da getireceğim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil, al şunları. Tamam, ben şimdi sana kırmızı otunu getiriyorum. Hadi bakalım. Biraz beni uğraştıracak ama sonunda ev yapacağız ve en güzel evimiz bizim olacak. Atlayalım şöyle. Ah, yapamadım değil mi? Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Oğlum çok tatlı Batuşlar ya. Hayır, onların ismi Batuş değil arkadaşlar. Balıkçı Nemo. Balıkçı Nemo ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Daha kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
İyi tamam, sana kolay gelsin. Hadi bakalım, kırmızı çiçeğimizi de aldık ve Gaffur'a doğru gidiyoruz. Acaba evimin rengi ne olacak çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir ev yapar bana Bay Gaffur. Çok merak ediyorum gerçekten. Evet, Gaffur'un yanına geldik arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle gelinciyi de veriyorum. Gaffur, Gaffur dur beni bekle gerizekalı. Köylüden korkma oğlum, köylü sana bir şey yapmaz.
Hayır, beni tırmıklıyor.
Tırpık ne oğlum, o tırmık. Hem seni tırmıklamıyor, onlar tarlaya tırmıklıyor.
Ha, öyle mi bilmiyordum. Teşekkür ederim.
Sana şimdi istediğin kırmızı çiçeği getirdim. Aslında bu otomat kırmızı çiçek.
Evet, bundan istemiştim.
Dur lan dur, gerizekalı, heyecanlanma. Şimdi istediğim evi benim için yapacak mısın?
Evet, yapacağım.
Tamam, teşekkür ederim. Al sana verdim. Hani benim evim nerede?
Bekle, oluşturuluyor.
Tamam, bekliyorum. Ulan Gaffur akşam oldu oğlum, benim evim nerede? Bak zombiler beni yiyecek. Ne?
Evet, o gördüğün ev artık senindir Doğan.
Oğlum bu kadar beni beklettin, gerçekten değdi. Bu ev benim mi şimdi?
Aynen öyle Doğan, güle güle kullan.
Teşekkür ederim Bay Gaffur, seni yerim. Oğlum o bir dakika. Benim tepe gözükecek, hemen gitmem lazım. Benim bir şey bir yerde uyumam lazım. Arkadaşlar şu an çok heyecanlandım, konuşamıyorum bile. Bu evin kapısı nerede? Evet burada. Buraya bir tane blok koymam lazım. Yoksa buradan direkt zor olarak geçerim. Aa dur, şu an konuşamadım heyecandan. Şuraya gireyim de pembe yatağımda uyuyayım. Oğlum pembe yatak niye yattın? Oh, bir güzel bir şekilde evimize rahat rahat uyuduk. Gerçekten çok rahat bir ev. Uuu, üst katta varmış. Bir dakika, ben buraya karıyı atarım. Üstte de kendim yatarım. Mükemmel. Üst katta bu ne? Beyaz halı düşmüş elime. Bu halıyı da kendim koyacağım galiba. Şuraya koyalım. İleride evcil hayvanımızı burada besleriz. Ne güzel o, bir dakika, jacuzzi'miz de var. O mükemmel lan. Ben burada güneşlenirim. Ya güneşlenemem çünkü güneşlik de varmış. Çok iyi be. Abi çok modern ev değil mi? Evi sevdiyseniz like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve hala bu değilseniz abone olup bildirimleri açın. Balkonumuz da var ama örümcekler buraya tırmanabilir. O yüzden balkonun kapısını kapatalım. Şöyle girelim. O 3 tane çiçeğimiz var. 4 tane hatta, mükemmel. Başka çiçek yok mu ya? Şurada şu saksılara bir çiçek ekelim, daha güzel olsun. Mesela aşağı inelim, tablomuz da var. Mükemmel. Kitaplığımız falan var. Oo çok artık ya, ben çok sevdim. Yalnız bunun simetrik olması gerekiyordu. Bir yerde fener, bir yerde çiçek olmamış. Onu değiştireceğiz. Burada kitap okuyoruz arkadaşlar. Kitabımız boş. Neyse tamam, kalsın orası. Şimdi evimizden çıkalım. Havuzumuza bir bıcı bıcı yapalım. Oğlum bu çocuk havuzu mu lan? Ayağım <laughs> kedi yiyor. Çok sinirim bozdu şu an. Burası garaj ama şu an arabamız olmadığı için garajımız da yok. Böyle petrol koyuyoruz arkadaşlar. Tabi litre litre alabiliriz. Çünkü hala fakiriz. Gerizekalı köylü benim evime girmeye çalışıyor. Sen ne istiyorsun lan benim evimden? Gerizekalı deli içisin şurada. Döverim lan seni. Git defol git lan evimden. Şimdi evimizi yaptık. Başlangıç için bence gayet güzel. Şimdi diğer binalara bakacağım. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Mesela şurada bir tane daire var. Hatta iki tane daire var yanlı yanlı. Çok sıkışık. Orada bir şeyler var. Oralarda ne olduğunu bilmiyorum. Yukarıda bir de ağaç evimiz var galiba. Ama oraların kilidi hala açık değil. Yani orasının sahibi biz değiliz. O yüzden giremiyoruz. Şimdi şu dairelere bakacağım. Otel tarzında bir daire. Buraya belli bir zümrüt karşılığında ve levelimiz olduğu dahilinde girebiliyoruz. Yani şu an girsek bile yaşayamayız içinde. O yüzden buraya girmeyelim. Burada bir su parkı var. Oğlum tam eğlence alanı. Bak burada bayağı bir yüzeriz. Hayvanlarımızı buraya çekeriz. Aa, pastaları şu an tırtıklayabilirim.
Teşekkür ederim, bitirdim bile. Sandıklarımız boş. Keşke içinde bir şey olsaydı. Evet, şuradan atlarsak acaba ne olur? Çok merak ediyorum. Aa, buradan suya giriyoruz ama çok da hızlı değilmiş. Ben burayı daha güzelleştireceğim, merak etmeyin. Şimdi asıl şehir merkezimiz yukarıda. Oralarda ne olduğunu merak ediyorum. Hemen şöyle bir yukarı çıkacağım. Selamun aleyküm. Oğlum bu ne lan? Aa, bunlar bayağı bir zengin galiba. Köylü milletin efendisi demiştim. Bakın tarlacı, çiftçi buralarda kalıyor arkadaşlar. Burada geziyor. Bunların evi de burası oluyor. Sandıkların içini tırtıklayamayacağım. Çünkü bize gözükmüyor içinde ne var. Neyse aşağı inelim. Bu da değişik bir ev. Bayağı bir güzelmiş aslında. Ha. Benimkinden de güzel hatta. Neyse ağaç ev tam burada. Bunu biz sahipleneceğiz. Biz kullanacağız ve burası neymiş? Oğlum burası ne lan? Oo, orada da bir şey var. Oo, bir dakika, petrol mü orası? Aa, arabamız almamız için petrol yeri arkadaşlar. Petrolü buradan dolduruyoruz ve aynen garajdaki evi de oraya kapatacağız. Oğlum burası mükemmel değil mi? Çok tatlı. Bak şurada ev var, şurada ev var. Hem de iki tane ev var orada. Mükemmel. Burası da petrol arkadaşlar. Aynen. Şimdi selamun aleyküm. Kapısı mı yok lan buranın? Kapısız köy, neyse mükemmel. Girdim içeri. Buradan da biraz tırtıklarım. Güzel. Zaten paslar kendi kendine doluyor arkadaşlar. Aman nimetin üstü basılmaz. Tamam. Selamun aleyküm. Geldim buraya. Ha, gizli geçit var burada ama levelimiz yetmediği için giremiyoruz. O yüzden buradan aşağı inmemiz lazım arkadaşlar. Gizli geçit olmadığı takdirde bir boka yaramıyor burası. Mükemmelmiş ya. Güzel karşılama alanı. Biz buradan bir dışarı çıkalım. Evet, şu an evimizi yaptığımıza göre kendimize yeni bir tane evcil bir hayvan bulmamız lazım. Tek sorun hayvanın ne olacağı. Mö sesi mi geldi? Mö! Geliyor mu sesim? Alo Mö, neredesin Mö? Aa, arkamdaymış. Tamam, seni evcil hayvan yapacağım ve senden süt sağıp her gün sütünü içeceğim inek. Hayır hayır, bunun ismi inek olmasın. Arkadaşlar artık bunun ismi tavşan. Neden? Çünkü benden çok daha iyi zıplıyor. Hayır, tavşan da olmadı. Yorumlara yazar mısın arkadaşlar, bu ineğin ismi ne olsun? Şimdi ben bunu nasıl kendi evime çekeceğim? Doğru, inekler buğdayı çok seviyor. Ve benim buğdayım yok. Benim buğday bulmam lazım. Nerede bulabilirim? Acaba şu evde buğday var mı? Saman balyası bulsam o da benim için yeterli. Önce seni öldürmem lazım. Hayır hayır, ölecektim az daha. Evet, sanırım demir bir sete ihtiyacımız var. Ama ondan önce buğday bulmamız gerekiyor. Değil mi inek? Oğlum siz ne kadar tatlı senin.
He ya öyle, götümü ben izleme.
Tamam, izlemeyeceğim götünü. Aa, ineğin arkadaşı var arkadaşlar. Ama arkadaşından ayırırsak ineğimiz mutsuz olacak. Dur bakalım, soralım inek mutsuz olacak mı? İnek merhaba, seni alsam mutsuz olur musun? Çünkü arkadaşım burada kalması gerekiyor.
Bu benim arkadaşım değil, tamam mı? Ayrıca götümü izlemeyi bırak.
Nasıl? Yani şimdi senin o arkadaşın değil mi? Ve bu arada senin götünü izlemiyorum. Ve bana bu arada et lazım.
Bana ne, ama o benim arkadaşım değil. Hatta ondan nefret ediyorum. Beni derhal buradan çıkar.
Tamam merak etme bay inek, seni buradan kurtaracağım ve kendi evimde seni arkadaş olarak besleyeceğim. Ama saman balyası nerede? Güzel, ağaç evde bulabiliriz arkadaşlar. Ama inşallah ineği de kaybetmeyiz. Aa bir dakika, burada bir tane köy vardı. Doğru doğru. Köyde yakınız zaten. Şurada saman balyası var mı? Yok, orada altın külçeleri var. Ama buradan bulabilirim arkadaşlar. Hatta buğday bu oluyor galiba. Bakalım buğday verdim mi? Çok teşekkür ederim. Şimdi ben bu buğdayla ineği kendi evime çekeceğim. İnşallah getirebilirim. İnek inek inek, geldim lan, buradayım. Vallahi de buradayım.
<laughs> Tamam, ineği arkadaşlar getiriyoruz şimdi. Bakalım buğdayla ne kadar hızlı koşacak. Langur lungur koşuyor oğlum, çok da hantal bu inek ha. Gel bakayım buraya, gel gel gel. Seni çok sevdim inek. Sıkıntı değil, geleceksin, eninde sonunda getireceğim seni. Gel lan buraya. Bastı bacak.
Geliyoruz ya işte, acelem ne?
Tamam tamam kızmadım, gel bakayım buraya. Burada bir tane ejderha ineği var ama ejderhanın yumurtası bayağı bir altta, onu alamayacağız gibi. Gelsene buraya inek.
Ya sen ne şeker yapıyorsun? 2 dakika bir iskelete baktık geldik.
İskelet mi? Nerede iskelet? <gasps> Sesi geliyor. Nereden duyuyor lan bu iskeletin sesini? Oğlum bir dakika, sen iskeleti ne yapacaksın? Süt mü sağacaksın iskelete? Manyak herif. Hadi gel bakayım buraya. Biraz da şunu yiyeyim de. Kaçma kaçma, sakın kaçma. Gel buraya, tamam, teşekkür ederim. Oo bir dakika, burada uçurum var. Seni nasıl çekeceğim o tarafa? Buradan çekebilirim. Gel bakayım buraya, gel. Küçük küçük küçük. İnek nasıl çağrılır? Hiçbir fikrim yok. Neyse bu kadar aksiyona gerek yok. Siz çalışın köleler. İnek de tarlanın üstüne geçsin ve bütün patatesleri çiğnesin. Gel buraya inek. Görevimiz tarla çiğnemek.
Uhu, en sevdiğim.
Hayır köylü amcalar kızmayın. Sadece inekle arkadaş arkadaş oyun oynuyoruz.
Evet, bayılırım ben buna.
Ben de öyle. Çok güzel ya. Neyse şimdi eve geçebiliriz Bay İnek. İneğin ismini acaba ejderha mı koysam? Ama kanatlar yok. O yüzden ejderha koymayacağım. Evimize çok yaklaştık arkadaşlar. Gaffur da bizi izliyor. Yalnız Gaffur kıskanabilir. O yüzden arkadan mı çevirsek ne yapsak? Gaffur görme sakın, burayı görme. Hayır sen gelme. Koyun gelme. Tamam buraya gel abi. Oğlum ne izliyorsun lan? Gel. Git köyüne. Git köyüne. Tamam. İkiniz gelmeyin. Biriniz gelin. Elveda. Sana elveda etmem gerekiyor Bay Koyun. Geber. Teşekkür ederim. Sen gelebilirsin İnek. Görmedim bunu. Tamam seni öldürmeyeceğim zaten, merak etme. Oğlum katır da geliyor lan. Katır şaha kalkıyor. Lay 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 lay. Evet evimize geldik ve evimize hırsızlar girecek arkadaşlar. Bunları öldürmemiz gerekiyor. İnek gel. Sen beni koru. Bak sen benim en iyi arkadaşım değil misin? Nasıl müsaade ediyorsun? Bak hırsızlar evimize girecek. Ya böyle çabuk gel. Çabuk gel arkadaşlar. Evimize hırsızlar girecek ve bu kapıyı kim açtı? Bu kapıyı kim açtı? İnek gel çabuk buraya. Evin içinde domuz var sandım ve yatağımın rengi pembe olunca fark ettim. Oğlum buraya gelemiyor musun? Nasıl gelemiyorsun? Sen gelme. Sen gelme. Oğlum sen gelme. Çık lan buradan. Gerizekalı hırsız mısın oğlum sen? Defol git lan buradan.
Ya bir 2 dakika eve girip çıkacağım.
Hayır giremezsin. Bak burası benim evim. Sen ne geziyorsun benim evimde? Ne? Sadece kitap okumak istemişti. Çok özür dilerim. Bunu bilmiyordum. Kitap okumak için buraya geleceğini bilmiyordum. Neyse sen şu an çıkabilirsin. Buradan çıkamazsın pardon. Buraya açmamız lazım. Tamam geriniz diğer kalanınız çıksın arkadaşlar buradan. İneği çağıracağım ben buraya. İnek gel buraya inek. İnek küçük küçük inek. Sen oradan çıkamıyorsan o zaman sana şuraya blok koyacağım ve güzel bir şekilde çıkabilirsin artık. Tamam gel bakın buraya. Seni çok Aa burayı kırmam lazım şimdi. Tamam kapımızı kırarız. Tekrar yerine koyarız. Sıkıntı yok. Gel buraya inek. İnek gel buraya. İnek gel buraya. Seni çok... Aa şöyle kırmam lazım. Tamam inek gel buraya. İnek gel buraya. İnek. İnek, inek, inek. En sevdiğim arkadaşım. Hoş geldin. Şimdi burada kal tamam mı? Sen de burada kalacaksın. Çok özür dilerim ama burada ne işin var zaten anlamadım. Oyun tüneli hepinize merhaba arkadaşlar. Allah bu ne lan? Lan! Ah! Kafamı acıttın şerefsiz creeper. Oğlum bu evi patlatırsan seninle bozuşuruz manyak herif. Bugün elmastan bir ağaç yapacağım ve elmas üretecek ağaç. Bereketli bir ağaç olacak. O yüzden bu videoya like atın. Sonra kalk, bugün elmas ağaç yapacağız. Bunu herkese söylemeliyiz.
Peki benim de elmas tasmam olacak mı?
Tabii olacak oğlum, deli gibi elmas üreteceğiz. Sana da bir tane elmas tasma verebilirim.
Teşekkür ederim Doğan abi.
Hadi ama kalkman lazım, geç oldu.
Tamam ya kalkıyoruz işte.
Kalksana oğlum.
Büyüklerine saygılı olmalısın Sova. Kalk çabuk bakayım.
Tamam.
Aferin benim Sova'ma. Hayır hayır, gizli geçitten geçmek yok, gel buraya. Çabuk çabuk gel buraya. Gizli geçidi öğrenecek manyağa bak. Gel lan buraya şerefsiz kedi. Şapkadaki kedi.
Geliyoruz işte Doğan abi, sen de ama abartıyorsun ya.
Tabii abartacağım. Bugün elmastan ağaç yapacağım. İnanılmaz heyecanlıyım. Bu ne? Bir yerden lav sesi geliyor. Umarım kafama düşmez. Neyse şimdi Gaffur'a sormamız lazım. Çünkü Gaffur nasıl üretilebileceğini biliyor. Selamünaleyküm Gaffur, ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim ya. Bugün elmas, deli gibi elmas kasmak istiyorum. Bana yardımcı olabilir misin? Evet, madene git. Hayır, madene değil. Bugün elmas ağaç yapacağız Gaffur. Ne? Şaka mısın lan? Eğer onu yapma yoksa köye musallat olurlar. Ama yapmam lazım. Bunu senden başka kimse öğrenmemeli. Tamam mı Gaffur? Ben kimseye söylemem ama biraz otlanayım. Ya otlanmayı bırak, bugün elmastan ağaç yapacağız diyorum sana. Tamam, bunun için kendine güzel bir ağaç seçmen lazım. Ve daha sonra bir tane elmasa ihtiyacın olacak. Bakayım, evet yeterince elmasım var. O yüzden direkt başlayabilirim. Hadi kolay gelsin. Teşekkür ederim. Şimdi güzel bir yere elmas yapacağız. Evimin arkasını yapsam kimsenin görmeyeceği bir yere yapmam gerekiyor. Ve Fatma, sadece sevgilim Fatma görse hiçbir şey olmaz. Hemen şuraya gireceğim. Aha, orada golemler var. Golemler benden hiç hoşlanmıyor. O yüzden sinsice buraya gireceğim ve bakacağım sandıklarda bir şey var mı? Evet, ekmek var. Biraz hızlayabilirim. Patateslere bayılırım. Hemen onları aldım ve buradan çıkacağım. Şimdi Fatma'ya soracağım. Fatma nasılsın aşkım?
İyiyim ayol, sen nasılsın?
Ayol mayol falan bana gelmez bak, ben aşkı kuşku erkeklere benzemem.
Ay defol git o zaman.
Aa aşkım, özür dilerim, özür dilerim, ben o kadar da hanımcıyım.
Doğan seni çok seviyorum, gözlerinden ha. Sana bakınca bela alıyorum.
Vallahi mı?
Vallahi ya.
O zaman sana bir hediyem var Fatma.
Neymiş bakayım?
Çok yakında söylerim.
Hadi görüşürüz Doğan, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum canım benim. Şimdi arkadaşlar Fatma'ya da bir tane elmas yüzük ayarlayacağım ama bunu elmas ağaçtan toplamam lazım. O yüzden kendimize güzel bir ağaç seçeceğiz. Ya da bir tane bence bir ağaç dikelim. Hatta onu da craft edebiliriz. Güzel güzel. Şimdi evin arkasına dikeceğim onu. Bu sayede çok fazla elmasım olacak. <laughs> İnanılmaz heyecanlıyım. Golem beni görmez. Bir dakika. Golem geçti mi artık kan davamız? Hayır, geçmedi. Neden? Çünkü sen bizim köyümüzün sultanını sevgili yaptın. Oğlum golem nereye gitmiyor? Golem burada mısın? Aa, korktum mu bazen görünmez oluyor. Ne kadar güzelmiş be. Neyse şimdi tavuğa gideceğim arkadaşlar. Tavuk bize yumurta vermiş mi çok merak ediyorum. Ulan Cani, yumurta nerede lan?
Kıt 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 kıt, tam sıcak geldi, bak bak bak.
Hani yumurtan nerede oğlum? Yumurtan sıcak diyorsun, yumurta yok götünde mi yoksa?
Götümde ya, birazdan çıkacak işte.
Tamam, çıkınca bana haber edersin, tamam mı?
Kıt kıt diyoruz işte oğlum, ne istiyorsun?
Tamam ya, hemen kızma sen de bana. Şimdi evimin arkası tam olarak şurası. Önce bir domuzu öldürmem lazım. Çünkü domuz görürse herkese söyler. O yüzden pis yaratık, seni öldürmem gerekiyor. Ne geziyorsun lan zaten evimin etrafında?
Ya ben ne yaptım ki? Bir zararım yok. Tamam kaçarım, öldürme beni.
Hayır, öldürmem lazım. Elmas ağacın yerini herkese söylersin.
Ne, elmas ağaç mı? Bak şimdi söylemeye gidiyorum.
Hayır lan, söldürme. İşte bu kadar. Şerefsize bak ya, elmas ağacımın yerini söyleyecek. Neyse şimdi arkadaşlar elmas ağacı tam olarak buraya yapacağım. Ama fidan lazım. O yüzden fidan çıkartmak için de biraz şuradan fidan almam gerekiyor. Hadi bakalım çık. O kadar yaprak kırdım. Bir tane bir meşe fidan çıkmaz ya. Ha, sonunda sonunda seni alabilir miyim meşe fidanı?
Alabilirsin.
Çok tatlısın ya, seni yerim.
Vallahi de.
Vallahi yerim seni. Seni şimdi birazdan elmas ağaç yapacağım.
Oha, ciddi misin?
Gerçekten çok ciddiyim.
Vallahi de.
Vallahi ya. Ama önce bir şeyler atmam lazım. Şu toprakları at. Hayır, buğday istemiyorum. Buğday da at. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi evimin arkasına elmas ağacı dikeceğim ama yer de oluşturmam lazım. Hiçbir yerde yer yok ki. Küreğim var. Güzel. Kürekle evimin arkasını biraz açabilirim.
Şöyle biraz büyük olsa yeter, biraz da gizli olsun arkadaşlar. Kimse görmesin elmas ağacımızı. Topraklar, sizi kırıyorum ama gerçekten çok özür dilerim. Elmas ağaç yapmam lazım.
Önemli değil yahu. Toprağımız bereketlenecek diye istiyorsun daha kırıştı.
Teşekkür ederim. Güzel, şimdi yeterince yer açtık kendimize. O yüzden buraya elmas ağacımızı dikebiliriz ama şunlar ne abi? Orada ben bir şey gördüm. O ne? Gözümden kaçmaz. Ha. Tamam, önemli değil. Şimdi ağacı tam şu ortaya dikmek istiyorum. Hatta şöyle dikelim. Ağacımızı büyütmek için de etrafına su çekeceğiz. Ama hem lav hem de su lazım. Çünkü elmas bu şekilde oluşuyor aslında. Şimdi şu tarafına bir tane su koyacağım. Şu tarafına da lav koyacağım. Şöyle bir sıkıntı da var. Suyu önce koyacağım. Çünkü eğer lavı önce koyarsam ağaç yanar. O yüzden dikkatli olmam lazım. Ağacı biraz daha, hatta lavı da biraz daha aşağıya koysam daha mantıklı olur. Tamam, güzel. Suyu da buraya koyacağız ve ağacımız büyüyecek. Hem ağacımız büyüyecek hem de büyürken de bize elmas verecek. Şimdi eve gidip güzel bir şekilde uyuyabilirim. Değil mi yatak?
Benim üstümde mi uyuyacaksın?
He, başka kimin üstüne uyuyabilirim?
Bilmem, sevgilin yok muydu, onun yatağına uyu.
Evet, biz sevgiliyiz ama daha evlenmedik. O yüzden senin üstüne yatmam gerekiyor.
Of, hep benim üstüme yatıyorum ha. Belim tutuldu.
Oğlum senin belin mi var? Sen pamuktan yapılmışsın. Asıl benim belim tutuldu.
Tamam be, yat o zaman.
Yattım valla. Bu arada arkadaşlar, serinin devamı için bu videoya en az 2000 like bekliyorum ve herkes abone olsun, bildirimleri açsın, gücümüzü gösterelim. Şimdi her tarafta var bir dün. Çok güzel. Buraya ayarlamıştık, su lazımdı bize. Hatta kovamız da var, mükemmel. Sadece lav bulacağız çünkü suyu da buldum şimdiden. Hemen şuraya gidiyorum. Elmasım da var. Şu an her şeyim hazır. Sadece ağacı elmasa dönüştüreceğim büyüttükten sonra. Şimdi hemen gidiyorum buraya. Evet, güzel. Şuraya da suyumuzu koyduk ve sadece lav gerekiyor. Lavın dışında hiçbir şey gerekmiyor. Biraz bekleyeceğiz sadece, o kadar. Lavın geldiği yer, hatta burada lavımız vardı ama burası önemli. Burayı kaybetmememiz lazım. O yüzden buradaki lavı ellemiyorum. Hemen aşağı doğru ineceğim. Muhtemelen zaten buranın altında kesinlikle bir lav bulabileceğimi düşünüyorum. Şurada da bir yer varmış. Acaba nerede? Aa bir dakika. Buradaki deliğe mi gitsek yoksa diğer yere mi? Aslında buradan gitsek daha mantıklı. Madene daha yakını gibi hissediyorum kendimi. Evet, buradan aşağı yardırıyorum arkadaşlar. Bu videoya like atıp abone olan herkesin elmas evi olsun. Amin. Bakalım kaç kişi abone olmuş, onu test ediyoruz. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar lavda yüzmeye çalışırken öldüm çünkü bir anda karşıma lav çıktı. O yüzden biraz daha dikkatli olmam lazım. En son buradan geçmiştik ve güzel bir enerji yaparsam buradan kurtulabilirim. Ama suyum var mı? Suyum yok. O yüzden nasıl yapacağım? Aa bir dakika. Somon kovası her zaman sizi kurtarır. Şöyle atlayacağım ve güzel bir enerji. Güzel bir enerji hadi. İşte bu. Somon balığım beni kurtardı. Seni çok seviyorum somon balığım.
Ben de seni çok seviyorum Doğan abi.
Vallahi de.
Vallahi.
<laughs> Tamam, seni alabilirim. Senin ismini ne koysak? Aa bir dakika, burada bir lav çıktı. Biraz daha yukarı çıkacağım. Burada lav çıktı. Biraz daha yukarı çıkacağım. Şurada da lav yoktur inşallah. Aynen. Çok tatlı, çok güzel. Şimdi ben buradan gidiyorum ve buradan kır. Aa güzel güzel güzel, lav ayağımıza geldi. Şimdi aa kedi yanma. Şapkalı kedi. Gel buraya. Yanma yanma yanma, seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Somon balığım seni kurtarır. Bir dakika dur. Hayır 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 hayır. <laughs> Olamaz.
Olamaz. Olamaz. İnanamıyorum ya. Kurtaramadım. Sovayı kurtaramadım arkadaşlar. Onun mezarını yapmam gerekiyor. Bu benim en büyük vazifem. Ama öncelikle şu lavı almam lazım arkadaşlar. Çünkü elmas kazmamız da önemli. Ben bunu aldım. Balıkla kurtarayım derken kedimi kaybettim. Kedim soğan öldü. Tamam, intikamımı alacağım bunu lavlardan. Gerçekten çok sinirim bozuldu. Şükür gün yüzü görebildim. Şimdi o lavdan intikamımı alacağım ve kendime elmas ağacı ayarlayacağım arkadaşlar. Sürekli elmas ağacı diyorum çünkü çok heyecanlandım. Bayağı bir heyecanlandım. Bir düşünsenize. Elmas bir ağacınız var. Bir dakika. Ben buradan çıkamıyorum ha. Çıktım. Çökür çıktım. Evet inek burada ne geziyor?
Senin elmas ağacını gördüm.
Oğlum daha yapmadım ki, nerede gördün?
Domuz bana söyledi.
Lan domuz öldürmüşsün. Domuz nasıl söyledi?
Bilmem, söyledi işte. Aramızda kalsın da.
Kalsın bak, kimseye söyleme çakal herif.
Benden bir tane süt alırsan söylemem kimseye.
Ne alaka, senden süt alıp ne yapacağım? Elmas süt mü vereceğim bana?
Bilmem, belki verebilirim.
Tamam birazdan alacağım. Şu an acil bir işim var.
Tamam, bekliyorum Doğan.
Arkadaşlar inek elmas süt verecekmiş. Bilmiyorum, ilk defa duydum. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Hiçbir fikrim yok. Bize iskelet lazım derken kemik buldum buradan. Evet, kemik tozundan şimdi ağacımızı büyütebiliriz. Şimdi ağacı büyüteceğim ve bana elmas verecek ama öncelikle bir elmas atmam lazım. Bir tane atarsam bana galiba 35 tane elmas veriyor. Bakın bir tane elmas atıyorum suya. Adam, yanlış yaptım. Abi yanlış yaptım. Bir dakika dur dur. Tekrar su alacağım mecburen. Ben gerizekalıyım galiba. Hemen şuradan suyumu aldım ve buraya geliyorum. Buraya suyumu koydum ve bir tane elmas. Yanlış yaptım, yine yanlış yaptım. Ben ne kadar gerizekalıyım ya. Q'ya basacağıma sağ klik yapıyorum. Tekrar geldim. Buraya suyumu koyacağım ve elmasımı, evet şu an hazır bebeğim. Tek yapmam gereken şey kemik tozuyla ağacımı büyütmek. Çok heyecanlandım şu an. Bir tane bastım. Bir tane bastım. Büyü artık ağaç. Arkadaşlar şu an ağacımız hazır. Birazdan elmas ağaca dönecek. İnanılmaz heyecanlıyım. Bakalım gerçekten olacak mı? Bekliyorum. Şu an sadece yapacağım şey beklemek. Oha, elmaslar. Daha fazla elmaslar. İnanamıyorum. Gerçekten elmaslar. Elmas ağaç, çok teşekkür ederim bana yardımcı olduğun için. Ne demek, vazifemiz. Abi ben bu şekilde deli gibi elmas kazabilirim ve köyün en zengin pro gamer Doğan Göksu oyuncusu olabilirim. Aa güzel güzel. Bugünlük de bu kadar da hala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın ve bu videoda like geliyor. Eğer 2000 like gelirse yeni bölüm yayında. Hoşçakalın. Çok seviyorum. Bay bay.